Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bu videomuz bu kanalın ilk videosu ve e, bunun devamı gelecek. Kombi, klima ve elektronik kartla ilgili burada paylaşımlar yapacağım. Aynı zamanda beyaz eşya paylaşımları da yapacağım. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, derin dondurucu, kurutma makinesi gibi. Bunlarla ilgili arıza kodlarını yorumlayabiliriz. Ee, genel arızaları, şikayetleri burada e, yorumlayıp e, paylaşabiliriz, çözüme ulaştırabiliriz. Onun için kanala abone olup bildirim sesini açmanızı rica ediyorum. E, böylece hızlı bir şekilde reaksiyon alırsınız. Bu videomuzun ilk konusu yoğuşmalı kombilerin fanlarını nasıl test edeceğiz onu anlatmak istiyorum size. E, yan tarafta benim her zaman e, bir yazı tahtası olacak bu kanalda. Orada size e, detaylı olarak çizerek anlatacağım. Faydalı olacağını düşünüyorum. Takip ederseniz herkes hızlı bir şekilde bu kanaldan faydalanmış olacak. Şimdi arkadaşlar, yoğuşmalı kombinin fanıyla ana kart fanı arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Nasıl çalıştığını önce bir çözelim. Sonra arızalı mı değil mi bunu nasıl tespit edeceğiz onu anlatacağım size. Şimdi bakın şu bizim yoğuşmalı fanımız olsun. Bu bizim yoğuşmalı fanımız. Bir de kombinin burada anakartı var. Bakın anakart. Bu da fan. Yoğuşmalı kombilerde bir tane yoğuşmalı kombilerin fanlarında bir tane anakart şey var. E, fan kartı var. Bakın buradaki mantık şu. Şimdi burada voltajı, çalışma voltajını şöyle bir renklendireyim size. Bakın bu kablo anakarttan gelen iki yüz yirmi volt ya da yirmi dört volt çalışma enerjisi olsun. E, yoğuşmalı kombilerin fanları iki yüz yirmi voltla da çalışabilir, yirmi dört voltla da çalışabilir. Bunu üzerindeki etiketten tespit edebilirsiniz zaten. Yalnız yoğuşmalı fanlara iki yüz yirmiyi verdiğiniz zaman, çalışma gerilimini verdiğiniz zaman fanlar harekete geçmiyor, çalışmıyorlar. Bu fanlar devirli çalıştığı için Bir de devir sinyali istiyorlar. Bu devir sinyali anakarttan geliyor. Yoğuşmalı fan kartına anakarttan çalışması için devir sinyali geliyor. Şimdi onu temsilen de şöyle bir kırmızı bir sinyal kablosu çizelim. Bakın bu anakarttan fan kartına giden sinyal kablosu ve bir tane ortak G N D, yani toprak kablomuz var. Topraklama G N D diyelim. Ortak bu. Bir tane daha şimdi e, onu neyle çizelim? Onu ne renk yapalım? Görünür mü bilmiyorum. Sarı yapıyorum arkadaşlar onu da. Bakın bir tane de şöyle sarı bir kablo çizdim. Şimdi burada kırmızı bizim devir sinyalimiz ve bu sinyalin adı da P W M sinyali. Yani fana iki yüz yirmi gitti, çalış. Fakat şu kadar devirle çalış diye bir de P W M sinyali gidiyor. Bu sinyal gitmeden fan kartı çalışmaz. Şimdi bu fan kartından da çalışıyorum bilgisinin anakarta ulaşması lazım. Bakın burada da sarı kablo çalışıyorum bilgisi olarak, temsili olarak burada kalsın. Bakın ona da şöyle diyoruz. Tako sinyali bu. Tako sinyali de hall sensör tarafından üretilir. Bu sinyallerin gidip gelmesi gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Fan, şey, yani anakart fana diyor ki çalış. Fan kartı da diyor ki anakarta ne kadar hızla çalışayım, ne kadar devirle döneyim. Anakart fan kartına bir sinyal gönderiyor ve bu maksimum bir sinyal. Yani fanı ilk başlangıçta bütün gücüyle çalıştırıyor. Şimdi devir, e, voltaj gitti, iki yüz yirmi gitti, P W M sinyali de gitti ve fanımız çalışmaya başladı. O zaman siz yoğuşmalı kombilerde fanın çalıştığını görüyorsanız eğer, demek ki voltaj da gitmiş, devir sinyali de gitmiş. Dönüyorsa bu anlama geliyor. Şimdi anakart fan kartından geri bir besleme istiyor. Yani diyor ki dönüp dönmediğini bana söyle. Şimdi dön dedim sana, bir sinyal gönderdim. Acaba gönderdim mi? Sen çalışıyor musun diye fan kartından bir tako sinyali bekliyor. Bu sinyal anakarta dönerse böylece anakart yoğuşmalı kombilerin fanının çalıştığını anlıyor. Ve bir sonraki hareketi gerçekleştiriyor. Eğer tako sinyali fan kartından anakarta dönerse kombide çakmaklar çalışır. Şimdi bu olay gerçekleşiyor mu acaba? Bu bize e, arıza analizi için çok önemli.
Yani şöyle yapıyorsunuz. E, kombinin karşısındasınız. Fan talepte bulunmanıza rağmen fan çalışmıyor. Ne yapacaksınız o zaman? Fan kartına anakarttan iki yüz yirmi gidiyor mu diye bakacaksınız. Veya yirmi dört ile çalışıyorsa yirmi dört volt gidiyor mu diye bakacaksınız. Baktınız ve voltajın gittiğini gördünüz fan kartına. Niye çalışmıyor o zaman? Çünkü P W M sinyali gitmiyor. Tabii kombi eğitimlerimizde bu sinyalin, bu arada yanlış <laughs> yazdım ben bunu, bir dakika düzeltiyorum. P W M sinyali. Bu arada, e, işte kombi eğitimlerimizde bu sinyalin gidebilmesi için bazı şartların yerine gelmesi gerekiyor. Ondan sonra gidecek. Demek ki bu P W M sinyali gitmiyor. Fan voltajı aldı, o zaman sinyali almadı. İşte bu sinyali G N D kablosuyla G N D kablosuyla P W M kablosu arasında ölçmeniz gerekiyor. Bunu yapabilmeniz için de, e, kombi arıza tespit cihazımız var. Bu sinyali ölçebiliyor. Hatta o cihaz bu sinyali üretebiliyor da. Şimdi şöyle bir test yapacaksınız. O zaman yani ölçemiyorsanız eğer bu sinyali siz üreteceksiniz. Nasıl? P W M üreten devreler var. Onunla üreteceksiniz ya da işte kombi arıza tespit cihazı var bizde. Onunla bunu üreteceksiniz ve fanı çalıştıracaksınız dışarıda harici olarak. Şimdi onu alayım dışarıya ben. Yani siz kombiden sökmüş olun onu. Ben bakayım, şurada bir tane şey vardı. E, fan resmi olacak indirilenlerde. Şurada. Bakın. Şimdi bu bizim yoğuşmalı fanımız. Üzerinde o kırmızı gördüğünüz plastik kutu içerisinde yoğuşmalı fan kartımız var. Şu kısım, şöyle çizeyim bakın. Şu kısım voltaj kısmı. Şöyle yazalım bakın. Voltaj burada. iki yüz yirmi volt voltajla çalışıyor. Şimdi yan tarafta gördüğünüz şu çoklu soket de, e, şurada çizdiğim, bakın kırmızı, sarı, siyah çizdiğim sinyal kablosu. Yani devir sinyali oradan gidiyor. Tako sinyali de buradan dönüyor. Şimdi bunu nasıl anlıyorsunuz? Yani o uçların anlamı ne? Soket uçların anlamı ne? Bu, bu fanın kendi kataloğunda yazıyor. Mesela bir örnek göstereyim size onunla ilgili. Şöyle anlıyorsunuz. Bakın.
Bu o soket. Şu anda fanın üstündeki soket bu. Bakın burada gösteriyor. Diyor ki en üstten başlayalım bir e, voltaj diyor. Voltaj çıkışı diyor. Şimdi bizim bunda bir işimiz yok. E, başka bir yerde kullanıyorlar onu demek ki. Bizle alakası yok bunun. Burasının bizle ilgisi yok. on volt giriş demiş. Bazı kombilerde P W M olarak değil voltaj olarak devir ayarlıyor. E, burada öyle bir şey yok. Şimdi benim çizdiğim çizimde böyle bir şey yok. Geriye ne kaldı? üç tane yukarıda çizdiğim gibi hall sensör çıkış diyor burada, bakın çıkış. dört numarada P W M in out diyor. Yani anakarttan giriş, buraya gelen devir sinyali ve G N D çizdiğim gibi. Şimdi bu uçları bu soketin duruş şekline göre belirlemeniz lazım. Şimdi ben bu fanı dışarıdan çalıştıracağım. Anakartın fan kartına gönderdiği sinyali harici olarak ben vereceğim. Böylece fan çalışırsa demek ki anakarttan sinyal gelseydi çalışıyordu. Demek ki sinyal gelmiyor. Eğer ben sinyal veriyorum ona rağmen çalışmıyorsa e demek ki bizim fan kartımız arızalı. Bunu e, kart tamiri yapan bu konuda uzman arkadaşlara götürebilirsiniz. Şimdi şurayı ben siliyorum. Nasıl yapacağız bunu? Bir tane P W M sinyali üreten cihazımız olmalı. Bakın onu temsili olarak çiziyorum buraya. Şöyle. Şimdi bizim cihazda böyle bir yer var. Diyor ki P W M ve G N D uçları. Ben de bunları burada buldum. Şunu sarıyla başlayalım. Buldum. İşte örnek yani şurada G N D ucu varmış. Şey P W M ucu varmış. Burada da işte G N D ucu varmış. Bu doğru bağlantıları yaptıktan sonra ben harici olarak buradan iki yüz yirmiyi fan kartına veriyorum. Bakın fan kartına iki yüz yirmiyi veriyorum ve fan kartı dediğim gibi çalışmıyor. Ne istiyor benden? P W M sinyali istiyor. Şimdi ben de bu sinyali burada üretiyorum ve buradaki potla, potansiyometre ile de devir sinyalini yavaş yavaş yükselterek fan kartına veriyorum. Bağlantıyı doğru yaptıysanız sıkıntı yok. Eğer fan kartınız sağlamsa bu sinyalle beraber çalışacak. Sen potu ne kadar hızlı çevirirsen o kadar devirli dönecek. Kıstığın zaman da yavaşlayacak. E, ters bağlantı yaparsan sıkıntı yok. Bu sinyaller fan kartını bozmaz. Yeter ki voltajı doğru yere bağlayın. Mantık bu arkadaşlar. Yani kombidesiniz. E, fan çalışmıyor. Önce voltaj ölçüyorsunuz. Voltaj gidiyorsa bu fan sinyal bekliyor.
Sinyal ölçemiyorsanız eğer böyle harici olarak ayırın müşteride fanı, dışarıdan P W M sinyali verin ve fanın çalışıp çalışmadığını böylelikle tespit edin. Orada müşterinize de fiyat verirsiniz zaten. Eğer fan devreye girerse bu sinyalle beraber senin fan kartın sağlam, e, anakart arızalı, onun fiyatını verip kartını sökebilirsin. Bu sinyale rağmen çalışmıyorsa e, fan kartı arızası için ücretini söyle ve fanı sök. E, şimdi bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, diğer videolarda daha detaylı bilgiler aktaracağım ki bunun da detaylı olduğunu düşünüyorum. E, bunları da, bu bilgileri çok fazla göremezsiniz YouTube kanallarında. E, dediğim gibi abone olup takip ederseniz eğer, bildirim sesini açarsanız güzel videolar paylaşacağım sizlerle. Herkese kolay gelsin.